Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir ve ilk defa FIFA Mobile yirmi bire hepiniz hoş geldiniz. Evet ümitlerim, hemen boom diyelim, oyun ekranımız gelsin. Görmüş olduğunuz gibi ana ekran bu şekilde. FIFA yirmi bir Mobile çıktı arkadaşlar. Eee... Beraber inceleyeceğiz. Biliyorsunuz çok oynamıyorum. Ben pes Mobile'ı biraz daha çok seviyorum ama FIFA Mobile'la birlikte inceleyeceğiz. Bakalım özelliklerini, yeniliklerini hep birlikte göreceğiz. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara yazın bakalım. Oyunu nasıl buluyorsunuz? Oynuyor musunuz? Hepsini yazın yorumlara. Boom dedim. Oyun ekranımız geldi ve görmüş olduğunuz gibi ana ekran bu şekilde arkadaşlar bu yıl FIFA Mobile'da. Tabi daha her yer kilitli. Ben oyunu daha çok oynamadığım için yeni çıktı daha oyun gençler. Şimdi size gösterebileceğim, yine görüyorsunuz görevlerimiz aynı bu şekilde burada duruyor. Sıra sıra görevleri yapıyoruz arkadaşlar. Takımım bu şekilde. Geçen sene de böyle kalmıştı takım. Çok oynamadım oyunu. Ama görüyorsunuz kartlar falan, görünüşler falan çok da değişmemiş bu yıl yine. Neredeyse aynı. Ee, sağda yine genimiz var. Dizilişimiz var görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. İlk on birimizdeki, sonra burada yine Ee, arkadaşlar şeylere dizi, takımları ekleyebiliyorsunuz kendinize değişik değişik. Sonra oyuncularda yine görüyorsunuz bu şekilde gösteriyor. Beceriler daha açılmadı tabii ki ama burada buraya geliyor açtıkça. Ve avantajlar da buradan olacak arkadaşlar. Bunların hepsinin açılması için akademiyi bitirmek gerekiyor. Gençler oyuna bir hafta boyu her gün girerseniz hediye seksen altı Mbappe verecek. Bu çok güzel bir şey. Bakın benim ikinci ödül almama beş saat kalmış. yirmi dört saatte bir her gün gireceğim oyuna, alacağım bu ödülleri ve son ödül seksen altı Mbappe. Yani oyun hepinize hediye Mbappe verecek arkadaşlar. Bir hafta boyu her gün oyuna girerseniz. Sonra e, direkt akademiye geçeceğiz arkadaşlar. Mağaza da yine bu şekilde. Geçen yılkinin aynısı diyebiliriz. E, paketlerimiz var. Tabi daha özel etkinlikler falan açılmadı. Oyun daha yeni çıktı gençler. FIFA Points, dur market diyelim. Yine FIFA Points'lerimiz bu şekilde, inanılmaz pahalı arkadaşlar. on iki bin FIFA Points dokuz yüz elli T L. PlayStation'dan bile pahalı. Ama e, FIFA Mobile'de iyi olan arkadaşlar oyunu oynayarak inanılmaz bir rüya takım kurabiliyorsunuz. Para harcamanıza gerek yok. Mesela bana yine akademinin baş ilk, bakın ilk yerlerini yaptım. Bir sürü hediye oyuncu verdi. E, Reyna'yı falan verdi. Yine buradan, buradan iki tane oyuncu falan verdi.
Yavaş yavaş bütün akademiyi bitirmeniz gerekiyor her şeyin açılması için gençler. Santra var, acemi var, orta seviye var, uzman var ve yıldız oyunları var. Bunların hepsini bitirdiniz mi e, bütün her şey açılıyor oyundaki ve sizin de güzel bir takımınız olmuş oluyor çoktan. Ben Santra kısmını bitirdim oyunu öğrenmek ve denemek için. Dediğim gibi oyunda çok da fazla bir yenilik göremedim. Geçen yıla aynı arkadaşlar. Ee, şimdi sizlerle bunu da bir yapalım. Hem de oyun içinde görmüş olacaksınız. Ben yine klasik düğmelerle oynuyorum. Takımımız bu şekilde dört üç üç. Rakip de bu şekilde. on beşinci dakikadan başlattı bizi arkadaşlar. Ve maçımız başlıyor. Reina. Pasımızı verdik. Just. Just da bıraktı şimdi. Wright. Görüyorsunuz arkadaşlar, geçen yılla aynı. Yani ben geçen yılda oynadım oyunu ara sıra. Ondan önceki yıl çok oynadım hatta. iki üç yıldır oyun full aynı. Şöyle plasemizi gönderiyoruz. Oha, girmedi. Tabii daha oyuncularım kötü. Ama arkadaşlar ee, bu şekilde çok da bir yenilik yok oyunda görmüş olduğunuz gibi. Şimdi Dobre pasımızı verdik. Joe Moon. Joe Moon'dan bir çalım daha gelir mi? Bir çalım daha attı Joe Moon. Bıraktı pasını. Şurayı da görüyorum. Bir çalım deneyeceğim. Şutumuzu çektik ve gol geliyor. Mark Cardona. Mark Cardona attı. bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Ümidi Babo Man. Boom. Güzel. Golümüzü attık. Evet gençler, yine siz de yorumlara düş yazın bakalım. Hatta aranızda oynayanlar nasıl buldunuz? Bana ben hiçbir yenilik göremedim. Belki farklı bir yeni oyun modları falan gelmiştir. Ama kartlar, menünün görünüşü, mod değil, takımın görünüş yerleri, oynanış, her şey aynı. Şimdi bastırıyoruz. Yani dinamikler, minamikler, her şey aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi Jae Moon. Pasımızı verdik Dobre. Dobre de bıraktı. Oy, son anda kestiler. Çavalerin indirdi. Pasını verdi Dobre. Dobre de aradan bıraktı. Abi son pas geçmiyor. Oyuncular biraz güçlü olsa uzaktan vururum gençler. Denedik bir tane dışarıya. İyi bir oyuncu olsaydı goldü. Evet, hakem kırk beş artı bir verdi. İlk yarı bitmek üzere. İndirim beyler diyorum ve ilk yarı bitti yarı. Haydi bakalım devam. Right. Bir çalım gelir mi? Arkadaşlar oyunda oyuncular daha çok güçlü olmadığı için çalımlar zor. Bastırdık aldık şimdi. Bir daha bastıracaktım, alamadım. Haydi beyler haydi. Dobre. Dobre kanada bıraktı arkadaşlar. Smith. Bastırdık alamadık. Bastırdık alamadık. Hop. Pasımızı veriyoruz şimdi. Şurayı da gördüm. Wright gidiyor. Wright gidiyor. Wright gidiyor. Wright yaptı ortasını. Şut geldi dışarıya. Abi size güzel bir gol atayım dedim, olmadı ya.
Evet gençler, upuzun gönderdiler. Topu indirin diyeceğim. Alır mıyız? Şimdi bıraktık. Bir de ara pasımızı verdik. Wright gidiyor. O da direkt oynadı arkadaşlar. Haydi artık at onu diyoruz ve gol geliyor. Cardona. Cardona'nın golüyle iki sıfır yapıyoruz arkadaşlar. Mükemmel bir ara pas. Mükemmel bir şut, mükemmel bir gol. Cardona. Evet şimdi bastırıyoruz. Çavalerin at oğlum çalımını. Atamadı orada Çalavelerin. Çalavelerin. Hadi beyler, top aldık. Pasımızı verdik. Şurayı da gördük. Şimdi Cissoko vur plaseyi. Direkten geliyor. Tamamlayamıyoruz. Abi inanılmaz bir gol kaçtı. Evet gençler şimdi bastırdık. Aldık topu. Verdik pasımızı. Mark. O da bıraktı. Şöyle bir ara pas. Ara paslar çok zor geçiyor ama işte oyuncular mı iyi değil ya. Güzel pas veremiyorlar. Reyna verdi şimdi. Şuradan kaçtığını gördüm oyuncumun. Wright gidiyor. Vur oğlum plaseyi ve gol. elli yedilik Wright'la plase gol atıyoruz. Dakika seksen bir. üç sıfır oluyor Ümidim Man. Evet gençler seksen birde attık. üç sıfır oldu. Haydi beyler Dombrayla saldırı diyoruz. Aldım topu. Cardona. Cardona'dan bir çalım. Cardona gidiyor. Cardona vurdu ve gol. Everybody gentlemen'e. Are you ready my friendos? Gençler dört sıfır yaptık. Cardona. Unutmamışım oyunu ya. Zaten arkadaşlar pes Mobile ile FIFA Mobile'in düğmeleri aynı oynarken. O yüzden zor olmuyor oynaması. Şimdi topu aldık. Pasımızı verdik. Dobre. O da bıraktı. Şurayı da gördük şimdi Cissoko. Cissoko'nun pası geçmedi. Cissoko'da kaldı. Bir çalım atar mı? Vur dedim Cissoko'ya. Dışarıya vurdu Cissoko. Ve maç bitiyor. dört sıfır kazanıyoruz gençler. Waterford karşısında. Ve devam dedik. Böyle böyle işte gençler bütün görevleri bitiriyoruz. Hem hediye oyuncular veriyor, hem de oyunu çözmüş oluyorsunuz. Hem de bir yenilikler açılıyor oyundaki. Bakın tümünü aç dedik. Jeton meton verdi. Ve dört üç iki bir dizilişi açıldı. Ve Mbappe Reis geldi. Aha seviyede atlamışız. Güzel. Antrenman X P'si aldın. Oyuncunu geliştirmek için takımına git. Bak öğretmeye devam ediyor gençler oyunu. İşte böyle oynadıkça size öğretiyor. Antrenman X P'sini kullan dedi. Çalıştır dedik. Tamamdır Mbappe'cim, biz oynamasını biliyoruz aslanım. Evet gençler bakın oyuncumuz altmış dokuzdan yetmişe yükseldi. Helal Reyna.
Evet gençler, Reyna'yı yetmişe yükselttik. Ve bu şekilde akademiden yolumuza yavaş yavaş devam ediyoruz gençler. Ee, bakın oradan yine oyuncular hediye ediyor. Bu aşamaya geldiğinizde altın oyuncu ediyor ve bu aşamaya geldiğinizde yetmiş iki Gabia'yı veriyor. Oradan da orta seviye uzman falan açılıyor. Sürekli yani hediye oyuncular veriyor bize. Ee, ilerleyen zamanlarda tabii yine şey yıldız bileti açılıyor arkadaşlar. Ee, sonra yine ligler açılıyor, sezonlar, Division Rivals ve market açılıyor. Aynı FIFA'da, PlayStation'daki FIFA'daki gibi. Ben bunların hepsini açtıktan sonra belki yine ara sıra bir iki bölüm çekerim gençler. Ama size şunu söyleyeyim, hepinize hediye Mbappe var. Oyuna bir hafta girip mutlaka Mbappe'nizi alın diyorum. Ve arkadaşlar bu şekilde FIFA Mobile yirmi birde çıkmış oldu. Dediğim gibi ben bir bütün her şeyi açayım. Oradan sonra, e, yine bir iki video çekeriz burada da. Belki şeyi alırız. Hem sezon pası alırız. Oradaki hediyeleri falan açarız. Arkadaşlar daha fazla FIFA Mobile için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Sabah yine çok güzel bir Among Us geldi ekiple. on YouTuber'la, onu da mutlaka izleyin. Buraya koyduğum videoları izleyin. Ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.